Herkese selam gençler. Ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte organik kimyanın 11. dersiyle birlikteyiz. Yanlışımız varsa düzeltelim. Hayır, 11. dersiyle birlikteyiz. Alkanların 3. dersi. Alkanların 3. dersinde size halkalı yapıdaki alkanlardan, siklo alkanlardan bahsedeceğim sevgili arkadaşlar. Alkanları bitirelim. Hemen arkasından alkenlere geçeceğiz. Ama alkanlar bu derste bitmeyecek. Bunu da ben öncelikle söyleyeyim. Alkanların neresinden soru geleceğini bilmiyoruz. Bu yüzden siklo alkanları da bilmen gerekiyor. Öncesindekini de bilmen gerekiyor. IUPAC adlandırılmasını da bilmen gerekiyor gibi. Hocam bir önceki videoda IUPAC adlandırılması yani belli bir miktarda uzun sürdü diyeceksin. Ama hani örneklendirerek bir şeyleri ifade etmek istediğimiz için ister istemez o kadar sürdü diyorum. Ve gel şimdi bize buradan soru gelme ihtimali olduğu için siklo alkanlar. Siklo derken neyi kastediyoruz? Halkayı kastediyoruz. Tamam mı? Yani karbonlarımız dümdüz bir zincir şeklinde değil. Uçtaki, baş ve uçtaki zincirdeki karbonlar gelip birbiriyle bağlanıyor. Biz bunlara halkalı alkanlar diyoruz. Halkalı alkanlar da olsalar yapılarında çift bağ yani sigma bağı dışında bağ yoktur. Bu yüzden doymuş hidrokarbonlardır. Bir şeyin halka olabilmesi için en az kaç köşesinin olması lazım? 3 köşesinin olması lazım. O zaman 3 karbonludur. Yani 1 ve 2 karbonlu alkanlar yoktur. Bunu şu şekilde düşünebilirsin. Mesela bir tane 3 karbonlu hidrokarbon yazayım. Hatta düz zincirli yazayım. CH3, CH2 ve CH3 şeklinde yazdık. Şimdi halka olması için şu baştaki karbonla sondaki karbonu getirip birbiriyle bağladığımızda sondakinden bir hidrojen, baştakinden bir hidrojen çıkartmak lazım. Çünkü karbonun yaptığı bağ sayısı 5 olur. Birer tane çıkarttığında alkanların genel formülü neydi? CN, H2N artı 2 idi. Bu yüzden 2 çıktı. Bunu niye ısrarla söylüyorum? Herhangi bir yapı halkalı hale dönüşüyorsa hidrojen sayısı onun genel formülünden 2 eksik olur. İleride bunu pratikçe kullanman için. Bütün bağlar tekli bağ olduğu için yapacağı hibritleşme türü sp3 hibritleşmesi olması gerekir. Tamam. İleride yani bir sonraki konuda göreceğimiz alkenlerin arkadaşlar genel formülü de CnH2n'dir. O zaman alkenler ve sikloalkanlar birbirinin yapı izomeridir. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklıdır. Tamam. Peki adlandırma yaparken ne yapacağız? Kaç karbonlu bir alkanım var? Atıyorum 4 karbonlu bir alkanım var. Halkalı yapıda olduğu için başına siklo ekini getiririz ve siklobütan şeklinde ne yaparız? Adlandırırız sevgili arkadaşlar. Siklobütan. 3 karbonlu olunca siklopropan. 5 karbonlu olunca siklopentan. 6 karbonlu olunca sikloheksan. Sakın ha bu 6 karbonlu alkanı benzen ile karıştırma. Benzen neydi? 6 tane köşesi vardı. Değil mi sevgili arkadaşlar? Ama bunda çift bağlar vardı ve ortada bir halka vardı. Bu bizim için benzen.
Bu bir aromatik bir bileşik. Aromatik bileşik olan benzenle siklohekzanı karıştırma sıklıkla karşına gelir. Bu daireyi gör. Daireyi görüyorsan benzen, görmüyorsan senin için siklohekzandır. Gel devam edelim. Adlandırma yapalım. Direkt adlandırmaya daldık. Halkalı yapılarla ilgili başka bilmemiz gereken bir şey yok. Var ama bizim lise müfredatımızda, kazanımımızda bunların dışında başka bir şey yok. Dikkat et, sol köşedekine toplamda 4 tane köşesi var. 4 köşesi varsa 4 karbondan oluşan bir sikloalkan. Nereden biliyorum bunun sikloalkan olduğunu? Her bir köşe benim için bir karbondur. O zaman bu köşelerde bir tane tekli bağ var. Yani şu şekilde mesela sol tarafa şu an çektiğim çizginin dışında şöyle bir çizgi daha olsa o zaman bu karbonların arasında ikinci bir bağ vardır. Bu alkan olamaz dersin. Tamam, o zaman bu bir alkansa, sikloalkansa numaralandırmaya nereden başlayacağız? Numaralandırmaya sağ üst köşedeki bromdan başlarsan metile 3 geliyor. Sol alt köşedeki metilden başlarsan broma 3 geliyor. Peki neden bromdan başladık sevgili arkadaşlar? Çünkü bromun B'si metilin M'sinden daha önce gelir. O zaman adını söylerken önce bir de brom olduğu için bir brom dedim. Buraya brom diyebildiğimiz gibi bromo da diyebiliriz sevgili arkadaşlar. 3'te metil var. Bu yüzden 3 metil dedik. Toplamda halkalı yapıda olduğu için başına siklo koyduk. Şimdi toplamda kelimemi toparlıyorum. 4 karbonlu olduğu için siklobütan dedik ve bitirdik. Şimdi sağ tarafa geldik. Sağ tarafta ise tamam benim etilimin E'si önce olabilir ama alt tarafta hem etilim var hem de klorum var. O zaman buradan başlarsam bunlara daha küçük numara veririm. Peki neden klordan başlamadım? Dikkat et. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 dediğimde 1, 2 geldi. Tamam. Bir de yukarıdaki metile bakın kaç geldi? 5 geldi. 1, 2, 5 geldi. Ama şu anki benim sıralanmış haliyle baktığında 1, 2 ile kaç geldi? 4 geldi. 1, 2, 4, 1, 2, 5'ten daha küçüktür. O yüzden ben numaralamamı alttan başladım. Daha kestirme yolla. Evet, böyle düşünebilirsin. Daha kestirme yolla nereye ulaştık? Metile ulaştık. Numaralandırdık. Tamam. Bir de ne var? Etil. Etilin E'si önce gelir. O yüzden bir etil yazdım. Sonra klor var, bir de metil var. K harfi M harfinden önce olduğu için 2 klor dedim. Sonra 4'te metil var. 4 metil dedim. Halkalı yapıda olduğu için siklo dedim. Toplamda da 5 karbonlu olduğu için, pardon 6 karbonlu olduğu için hegzan. Siklo hegzan şeklinde bitirdim. Şimdi bu üst köşedeki sağ tarafta 3. örneğe geldik. Üst köşedeki şuraya dikkat edelim. Burada bir CH3 var sevgili arkadaşım. Her bir köşede bir CH3 vardır. Şimdi bak tekrardan siliyorum. Lütfen oraya dikkat et. Orada bir ne varmış? CH3 varmış. Tamam mı? Orada bir CH3 varsa burada iki tane bağlı olan dal var. Dallardan birisi burası, diğerisi burası. İki tane dal olduğu için oradan numaralamaya başlarım. Aşağıya doğru geldim. Broma da kaç getirdim? 3 getirdim. Brom daha öncelikli geldiği için alfabetik olarak önce 3 brom dedim.
Sonra iki tane 1'de bağlı olan aynı yapı var. Bu yüzden 1 1 dimetil dedim. Halkalı yapıda olduğu için siklo dedim. Ve en sonunda da 5 karbonlu olduğu için pentan şeklinde bitirdim. Tamam. Şimdi geldim sağ tarafa. Şimdi sağ tarafta şu köşede bir yapı var. Üst köşede ise iki tane yapı var. Bu iki tane yapı olduğu için ben üst köşeden numaralamaya başladım. Alttan numaralasaydım 1 deseydim 2 deseydim bu sefer 1 2 2 olacaktı. 1 2 2 1 1 2'den daha büyük olduğu için onu kabul etmem. O yüzden yukarıdan başladık, numaraladık. Şimdi adlandırmamızı yapıyoruz. 1'e brom bağlı. Alfabetik sırada brom önce geldiği için önce bromu yazdım. Evet. Şimdi buradaki yapı ne? Hatırla, etil. Bunu belki hatırlıyorsun ama şurası genelde unutulur arkadaşım. Burası ne? Burası bırakıyorum bu şekilde. Siglo, pardon siglo değil, halkalı yapı değil tabii ki. Siglo'yu anlattığımız için izopropil. Önceki derslerde de söyledim. Burası unutulur. Burayı unutma. Bura izopropildir. İzopropilin i'si etilin e'sinden daha sonra geldiği için önce etili söylüyorum. Bir etil. 2 de izopropil var. Halkalı yapıda olduğu için sigloyu unutmuyorum. Toplam 5 karbonlu olduğu için siglo, hatta sıkıştırmayalım şöyle alta yazalım. Siglo pentan şeklinde bitiriyorum. Tamam. Geldim şimdi alta. Bak 3 karbondan 3 köşeden oluşan bir yapı var. 3 köşeden oluşan bir yapının en üstünde 2 tane yapı var. Bu yapılar metildir. O yüzden 1 1 dimetil. Nerede? Üçüncü örnekte söylediğim gibi halkalı yapıda olduğu için siklo dedik. Sonra da sonunda 3 karbonlu olduğu için propan şeklinde bitirdik. Sağ taraftaki numaralandıralım şimdi. Ha bu arada numaralandırmadan geçmeyeyim. 1, 2, 3 diye. Sağ taraftaki numaralandırırsak şu köşede 2 tane yapı var. Önceden önce buraya 1 dedim. Sonra buraya 2 dedim. Şimdi devam ediyorum. 3, 4, 5. 1'de ne bağlı? 2 tane metil bağlı. 2'de ne bağlı? Etil bağlı. 2'deki etil metilin M'sinden önce geldiği için önce 2'ye etili yazalım. Sonra 1'de 2 tane metil var. O yüzden 1 1 dimetil dedim. 1 1 dimetil dedikten sonra halkalı yapı olduğu için siklo dedim. Toplam 5 karbonlu olduğu için de pentan dedim ve bitirdim. Şimdi devam edelim sevgili arkadaşlar. Sağ taraftayız. Bu köşede bir şey var. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Şimdi yukarıdan başlasam 1, 2, 3 desem tamam. Belki 1, 2, 3 geldi numaralandırmaya. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi aşağıdan bromun olduğu yerden devam etsek.
Bromun olduğu yerden devam etsek bu sefer aşağıdan yukarıya doğru çıksak bu sefer ne dersin? 1, 2, 3 dersin. Şimdi 1, 2, 3 dediğimde de şunu kastettim. Aşağıdan yukarı doğru geldiğimde de. Hemen şöyle sildim burayı. Farklı bir renk aldık. 1, 2, 3. Yine 1, 2, 3 oldu. Peki önceliğim ne burada? Benim buradaki önceliğim alfabetik sıra. Önceliğim alfabetik sıra olduğu için sevgili arkadaşlar ben aşağıdan başlarım. Aşağıdan başlarım. Bromun B'si benim için daha öncelikli. O yüzden 1'de ve 2'de neler var? Bromlar var. 1, 2 dibromo dedim. 3'te ne var? 3'teki yapıya dikkat et. Şurada bir karbon var. Burada bir karbon var. Burada bir karbon var. Sağ üstteki izopropille aynı yapı arkadaşlar. 3 izopropil. Halkalı yapıda olduğu için siklo, 4 karbonlu olduğu için de bütan dedim ve bitirdim. Sağ taraftakine geldim. Sağ taraftakinde arkadaşlar her bir köşede metil olduğu için önemli olan totaline en küçük rakamı vermek. 1, 2, 3, 4, 5. Bak numara alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de burası var 6. Şimdi yukarıya 1 versem aşağıya dolansam yine 1, 2, 3, 4, 5. Her halükarda 1, 3 ve 5'e geliyor. Yani nereden başlasam, hangi yönde dönsem 1, 3, 5'e geliyor. Bu yüzden 1, 3, 5 trimetil halkalı yapıda olduğu için sikloyu unutmuyorsun. Değil mi? Artık klasikleşti. Halkalıysa sikloyu unutmuyorsun. Toplamda 6 karbonlu olduğu için de siklohekzan dedin ve bitirdin. Ne yaptık? Şimdi biz halkalı yapıdaki bir sikloalkandan bir hidrojen çıkartalım. Alkanlardan bir hidrojen çıkartıldığında an ne oluyordu? İl, alkil oluyordu. Şimdi propandan, siklopropandan bir hidrojen çıkarttım. Bak çıkmış. Yani bir bağ yapma eğiliminde siklopropil oldu. C3H6, C3H5 oldu. Siklobutandan bir tane çıkarsa siklobütil olur. Siklopentandan bir tane çıkarsa siklopentil olur. Yani ne sevgili arkadaşım? Şunu kastediyorum. Şuradaki yapı mesela kutu içerisine aldığım yapı ne? Bu kutu içerisine aldığım yapı benim için siklopropil. Değil mi? Peki burada hangisini önce numaralandıracağız arkadaşım? Yukarıyı mı önce numaralandıracağız yoksa aşağıyı mı önce numaralandıracağız? Burada bizim için önemli olan nokta tabii ki hangi halkanın daha büyük karbonlu olduğudur. Hangi halka daha büyük karbonlu? Hemen bakıyorum, aşağıdaki halka daha büyük karbonlu. Aşağıdaki halka daha büyük karbonluysa buraya 1 verdim, buraya 2 verdim, buraya 3 verdim, buraya 4 verdim, buraya 5 verdim. Ana halkam burası benim. Ana halkam burasıysa yukarıya bakıyorum. Yukarıda ne var? Yani şurada ne var? 3 karbonlu olan siklopropil var. Siklopropil dedim.
Siklopropil bağlı olduğu için. Sonra da ne var? 5 karbonlu siklopentan var. Otomatikman ne olmuş oldu? Adlandırmamız bitmiş oldu. Siklopropil, siklopentan. Peki hemen onun yanındakinde? Hemen onun yanındakinde arkadaşlar sağda da 4 karbon var, solda da 4 karbon var. O yüzden fark eden bir şey yok. Şuraya 1 verdim, 2 verdim, 3 verdim, 4 verdim. 1'e ne bağlı? 1'e siklobütil bağlı. O yüzden siklobütil. Ya burada 1'e bağlı olduğu için 1 demenin çok bir anlamı yok. Sonra da ne dedim? 4 karbonlu olduğu için siklobütan dedim. Şimdi sağ tarafa geldim. Halkam 3 karbonlu. Benim zincirim, düz zincirim, o da 3 karbonlu. İkisi de 3 karbonluysa bu sefer neyi kabul edeceğiz ana zincir olarak? Tabii ki halkayı kabul edeceğiz. Sana şunu söylüyorum. Yani halkan ve düz zincirin eğer aynı karbon sayısına sahipse otomatikmen senin kabul edeceğin ana yerin halkadır. O yüzden 1, 2, 3 diye numaraladım. 1'e ne bağlı? 1'e propil bağlı. Bir propil demenin bir anlamı yok. O yüzden sadece propil dedim. Halkalı yapıda olduğu için ana zincirimize de siklopropan dedik ve bitirdik. Burada neyi adlandırmaya çalıştık? Siklo alkanlardan bir hidrojen çıkarıldığında oluşan alkiller ana zincire bağlıysa ya da alkiller bir araya geliyorsa nasıl adlandırırız? Bunu ifade etmeye çalıştım. Devam edelim. Buradaki yapıları adlandıracağız şimdi arkadaşlar. En uzun zincirimizi seçeceğiz. En uzun zincirimi seçerken şu şekilde dümdüz bir zincir seçtim. Peki hocam şu aşağıya doğru niye yol almadık? Aşağıya doğru yol alsaydık arkadaşlar yine 2 karbon olacaktı. Benim için fark eden bir şey yok. O yüzden ben düz gittim. 2 karbon üzerinden yürüdük. Şurada bir yapı var. Hatta renk değiştirerek konuşalım. Şurada bir yapı var. Yukarıda bir tane dal var. Bir de nerede dalımız var sevgili arkadaşlar? Silmiş olduğum şu dalımız var. 3 tane dal var. Bu dalların adlarını söyleyeceğiz. Peki bu dalları numaralandırırken en küçük numarayı vermemiz ana hedef değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ne yapacaksın? 7 karbonun elinde bir yapı var. Bu 7 karbonun elindeki yapıya dalların isimlerini tek tek vereceksin. Örneğin bu dallarda 5'te, 2'de ve 3'te yapılar var. 5'te, 2'de ve 3'te yapılar var. Sen bu 5, 2 ve 3'teki yapıların adlarını sırasıyla söyleyeceksin. Neye göre söyleyeceksin? Alfabetik sıraya göre. Yukarıdakinin adı ne? Metil. 5 numaradakinin adı ne? Etil. 3 numaranın adı ne? Halkalı yapıda olduğu için siklo, 4 karbonlu olduğu için bütil. Şimdi en alfabetik önde olan kim? 5. Yani etil. 5 etil. Sonra 2'de ne var? Metil var. Sonra 3'te ne var? 3'te siklobütil var.
7 karbonlu, 7 karbonlu dümdüz zincir. 5'e ben pentan diyorum. Hekzan, heptan. Heptan diye olayı bitiririz sevgili arkadaşlar. Yani ana zincirine artık bir halkalı yapıda siklo alkil bağlandığında bunun da adını ne yapabilmen lazım? Söyleyebilmen lazım. Alttaki ana zincirimi belirledim. Çok net bir şekilde bana gösteriyor. Buradaki dallara bakıyorum. Dallarım ne? Bir yukarıda bir dalım var. Bir de aşağıda bir dalım var. Yukarıdaki dal sağdan başlansaydı 4. karbona gelirdi. 1, 2, 3, 4. Soldan başlasam yine 4'e geliyor. Ama solda bir tane de benim halkalı yapım olduğu için soldan numaralıyorum. 1, 2, 3, 4. Dikkat et, şu durumda en küçük numaralar geldi. Şu yukarıdaki halkanın adı izopropil. Yani önceliğim I. Alttakinin adı ise 3 numaralı karbonda bağlı olanın adı ise siklo, halkalı yapıda olduğu için propil. Burada da ne önceliğim benim? S harfi. Önceliğim S harfi, önceliğim I harfi. Önce kim gelir? I harfi gelir. O zaman 4 izopropil. Tamam. 3'te ne var sevgili arkadaşlar? Siklopropil var. O zaman 3 siklopropil dedik. En sonunda da 7 karbonlu olduğu için heptan diye bitirdik. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Şimdi o zaman halkalı yapıdaki bir şeyi adlandıralım. Halkalı yapıdaki bir şeyi adlandırırken numaralandıracağız ama dallarımızı önce gel belirleyelim. Bak dallarımız nereler? Hemen şöyle. Şurada bir dal var değil mi? Şimdi çizdim brom. Burada bir dal var metil. Burada bir dal var amino. Hocam bu aminonun uç kısmında şurada bir şey var mı diye bir düşünce içerisine dalma. Oraya zaten kim bağlı? Azot bağlı. Oraya azot bağlı olduğu için benim buradaki dalım amino. Burada kim var? Metil. Burada kim var? 2 karbonlu olan etil var. Yani her bir köşede bir şey varmış gibi hissettiriyor bize ama aşağıdaki bir köşede yok. O köşe neresi? Bak burası. Değil mi? O zaman bu köşe burasıysa ben bu köşeden yol almayacağım. Nereden yol almam lazım? Aşağıdaki sağdaki aminodan yol almam lazım ya da soldaki bromdan yol almam lazım. İkisinden birinden yol alacağım. Yani ya sağdan yukarıya doğru hareket edeceğim. Bak göstereyim. Ya sağdan yukarıya doğru numaralandırmaya başlayacağım. Ya soldan yukarıya doğru numaralandırmaya başlayacağım. Öncelik kimdir? Aminonun A'sıdır. 1. Buradaki NH2 aminodur. O yüzden sağdan yukarıya doğru numaralamaya başladım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, uzunca bir adlandırma bizi bekliyor arkadaşlar. Neymiş burada? Bir de amino bağlı. A harfi olduğu için önce onu yazdım. Bir amino. Birden fazla olduğu için amino yaz. Sonra brom geliyor. O zaman 4 brom. Hatta 4 broma diye bitirelim. Alta geçelim, sıkışmasın. 2 ve 5'te metiller var. 3'te ise etil var. O yüzden önce E. 3 etil. Sonra ne var? 2, 5 dimetil.
Toplam 6 karbonlu halkalı yapıda olduğu için, halkalı olduğu için siklo, 6 karbonlu olduğu için hekzan dersin ve olayı noktalarsın. Bitti. Bak acelen yok. Tane tane her şeyi belirledim mi olay bitiyor. Şimdi bak gel sağ taraftakine. Burada bir dalım var. Burada bir dalım var. Burada bir dalım var. Tamam, klor dalını söylemek, kloru söylemek bizim için çok kolay. Peki ya diğerleri sevgili arkadaşlar? Sağ taraftaki bizim için izopropil. Önce dallarını belirle. Dalların adlarını bir bil. Dalın adını bilmeden yorumlamak zor bizim için. Sağ taraftakinin adı izopropil. Değil mi? Yukarıdakinin adı siklopropil. Şimdi yukarıdakinin adı siklopropil, aşağıdaki izopropil, soldaki de klor. Tamam. Adlar bizim kullanacağımız şeyler ama numaralandırırken adın şu an için bir önemi yok. Çünkü aşağıda yan yana iki tane klor ve izopropil var. O zaman ben bunlara en küçük numarayı vermek isterim. En küçük numarayı vereceksen buraya 1 derim, buraya 2 derim. İki ihtimalim var. Değil mi? Ya da sağa 1 derim, sola 2 derim. Çünkü soldan sağa doğru da yukarıya doğru da gitsem, sağdan sola doğru da gitsem hep yukarıya işte nerede yakalıyorum? 1, 2, 3, 4, 5'te yakalıyorum. Ya da bir daha bakalım. 1, 2, 3, 4'te yakalıyorum. Toplam 5 karbonlu. Ben ama izopropilin i'sinden dolayı önce buraya 1 dedim. Buraya 2 dedim. Şimdi yukarıya gittim 3. Buraya geldim 4. Sağ köşede 5. Bak hepsinin şimdi numaralarını biliyorum. O zaman isimlerini yazabiliriz. Şöyle hemen açık renkle yazalım. Bir de ne var? Sevgili arkadaşlar 1 izopropil. Bunu yazdık. 2'de ne var? Klor. Bunu da yazdık. Eyvallah. 4'te ne var? 4'te halkalı yapıda siklopropil var. Toplam 5 karbonlu halkalı yapıda olduğu için siklo, 5 karbonlu olduğu için de pentan dedik ve bitirdik. Şimdi geldim aşağıdakine. En uzun zincirim zaten bana bağırıyor. En uzun zincirim bu. Şimdi en uzun zincirimi numaralandırıyorum. Şimdi numaralandırırken de şöyle numaralandıralım. Şuraya 1 dedim, buraya 2 dedim. Niye direkt soldan başladım? Çünkü bak 2 metilim ve halkalı yapım sola yakın. Değil mi? Yani soldan başlamam çok normal. Yeşille yine devam edelim. 2'de ve 4'te metiller var. Ama aşağıda bir halka var. Bu aşağıdaki halkanın adı ne? Bu aşağıdaki halkanın adı 5 karbonlu siklopentil. Siklonun S'si daha sonra gelir. O yüzden ben önce 2 ve 4'ü aldım. 2 ve 4'te neler var? Metiller var. O yüzden 2, 4 dimetil dedim.
Sonra 3 karbonlu da ne var? Siklopentil var. O yüzden 3 siklopentil dedim. Toplamda 7 karbonlu olduğu için 5 penta, hexa, heptan diye olayı bitirdim. Tamam. Yani artık senin düz zincirli bir alkanına siklopropil, siklobütil gibi sikloalkil yapı, yani sikloalkanlardan bir hidrojen çıkarılmış yapılar varsa bunların adını da sıkıştırman lazım. Ve dikkat et, buralarda genelde ilave olarak izopropili de dal olarak bağladık diyorum. Evet, son kısım bilmemiz gereken kısım. Çünkü ufak parçalar bizim ileride öğreneceğimiz şeyleri belirliyor. Bizim altı köşesi olan sevgili arkadaşlar halkalı yapıdaki hidroalkanımıza benzen deriz. Bu altı köşeli alkanımız bizim aromatik alkanımız bu arada. Bu alifatik değildir, aromatiktir. Benzen. Benzenden bir hidrojen çıkarırsak ne elde ederiz? Fenil. Bunu aromatik bileşiklerde sıklıkla kullanacağız. TYT'den bilmemiz gereken bir bilgi var. Toluen. Yani benzene bir tane metil grubu bağlıysa buna biz toluen deriz. Tolüenden bir hidrojen çıkarırsak da ne elde ederiz? Benzili elde ederiz. Bunları ezbere bil. Tik atmışım, dikkat et. Bunları çat çat ezbere bilmen lazım. Çünkü sevgili arkadaşım ben benzile OH bağlayacağım. Benzil alkol elde edeceğim. Benzile benzaldehit, benzoik asit. Bak isimler bile buradan sana bir yerlerden tanıdık gelmesi lazım. Tamam mı? O yüzden fenili ve benzili kesinlikle unutma. Eğer birincil alkil, ikincil alkil, üçüncül alkil olarak ifade etmek istiyorsak bizim şuradaki hidrojen çıkmış olan karbonuma bakıyorum. Bir verdim ona, bir tane R bağlı. O zaman birincil. Buradaki karbonuma bakıyorum. İki tane R bağlı, o zaman ikincil. Buradaki hidrojen çıkmış olan karbonuma bakıyorum. 3 tane R bağlı, o zaman üçüncül. O zaman IUPAC sistemine göre alkilleri nasıl adlandırırsın sevgili arkadaşım? Bak, senin tek yapman gereken buradaki hidrojen çıkmış olan karbonu biri vermek. Biri verdikten sonra nereye hareket edeyim de en uzun zincirime ulaşayım. Buna kovala. Sola da gitsem aşağıya da gelsem 2 olacak. O zaman aşağıya geleyim. O zaman bir de ne bağlı? Bir de metil bağlı. Şimdi bu birdeki metili söyledin. Senin en uzun zincirin ne sevgili arkadaşım? 2 karbonlu. Şimdi 2 karbonlu bir yapıyı adlandıracaksın. Bir de metil bağlı. Bunu söylüyorsun. Senin 2 karbonlu bir neyin var? Alkilin var. O zaman ne demen lazım? Etan diyemezsin. Ne diye bitireceksin? Etil. Bak ikincisinde birazcık daha anlamlandıralım. 1 dedim. Sola gitsem 2 derdim. Ama sağa doğru devam ediyorum. 2, 3 dedim. Şimdi 1'e ne bağlı? Metil bağlı. O zaman 1'e metil bağlı. Bunu söyledim.
Benim toplamda 3 karbonlu yapım olduğu için de ne dedik? Propil dedik ve olayı bitirdik. Tamam. Peki bunları sekonder veya işte farklı şekillerde ifade edebiliriz. Edebiliriz belki. Hangisinin sekonder, hangisinin ya da farklı bir şey olduğunu farklı isimlerle ifade edebiliriz. Örneğin birincisinde arkadaşlar ilk sıradan bir tane, ya pardon ikinci karbondan bir tane hidrojen çıkmış. Yani şuradan çıkmış. Biz bunları ne diye ifade ediyorduk? İzopropil diye ifade ediyorduk. Tabi bu da bir ayrı bir isim. Unutma gibi. Gel neyse üçüncüyü ifade edelim. Buraya 1 dedim. Nereye gidersem gideyim 2 oluyor. O yüzden uzatmadık. 2'de bıraktık. 1 metil bağlı. Bir de bir metil daha bağlı. Bak metiller bunlar. Yukarıdaki ve aşağıdaki. Biz şu an ne yapıyoruz? Alkillerin IUPAC sistemine göre adlandırılmasına bakıyoruz. 1 1 dimetil, toplam 2 karbonlu olduğu için etil dedim ve bitirdim. Bu kaçıncı? Tersiyer alkile girmekte. 1 dedim. Sola ve yukarı gitsem 2'de kalacak ama sağa doğru devam ettim. 2 ve 3'te bitti. 2 tane metil grubu bağlı. Yani 1'de ve 1'de metil grupları var. 1 1 dimetil dedim. 3 karbonlu olduğu için de sonunu ne diye bitirdik? Propil şeklinde bitirdik diyorum. Ve arkadaşlar bu dersimizde de siklo alkanların özelliklerinden, adlandırılmasından ve son sayfada gördüğünüz gibi ekstra ufak bilgilerden bahsederek bu dersimizde tamamladık. Bakın her bilgiyi tane tane ifade etmeye çalışıyorum. İnşallah senin için faydalı oluyordur. İnşallah hem okul sınavlarında hem üniversite sınavında hem de başka alanlarda senin faydana bunlar sağlıyordur. Yani sana inşallah katkı sağlayabiliyorumdur. Sonuçta önemli olan sizlerin de bir şeyleri doğru bir şekilde öğrenmeniz. Doğru ifade etmeye çalışıyorum. Net ifade etmeye çalışıyorum. Belki biraz uzuyor ama şimdilik bu kadar arkadaşlar diyelim. O zaman bir sonraki derste ne yapacağız? Bir sonraki derste alkanlarımıza devam edeceğiz. Unutma, alkanlar daha bitmedi. Alkanlarda daha konuşmamız gereken şeyler var diyorum. Bir sonraki derste görüşürüz sevgili arkadaşım. Kendine iyi bak.